James Nestor, Nefes Kitabı, insanlığın doğru nefes almayı unuttuğunu ve bunun sağlık üzerindeki olumsuz etkilerini ele alır. Yazar, modern yaşamın nefes alma biçimimizi nasıl değiştirdiğini, bunun fiziksel ve zihinsel sağlığa etkilerini bilimsel araştırmalarla ve kişisel deneyimleriyle derinlemesine inceler. İşte Nefes kitabının bin beş yüz kelimelik özeti. Birinci Nefes. Hayatın temeli. Nestor, kitabına nefesin yaşam için ne kadar temel bir unsur olduğunu vurgulayarak başlar. İnsan gün boyunca yaklaşık yirmi beş bin kez nefes alır. Ancak nefes alma şeklimiz genelde farkında olmadan yanlış bir şekilde gerçekleşir. Bu yanlış alışkanlıklar modern hayatın getirdiği stres, yanlış postürler ve beslenme alışkanlıklarıyla birleşerek sağlık sorunlarına yol açar. Yazar şöyle der: Doğru nefes almak, kaybettiğimiz bir sanattır ve bu sanatı geri kazanmak sağlığımızı, mutluluğumuzu ve yaşam kalitemizi dönüştürebilir. Kurt Benkenkoç. Modern İnsan ve Nefes Almanın Bozulması kitap, geçmişteki insanlar ile modern insanın nefes alma alışkanlıklarını karşılaştırır. Tarih öncesi dönemde insanlar daha geniş bir çene yapısına ve düzgün dişlere sahipti. Bu durum sağlıklı bir nefes alma kapasitesine işaret eder. Ancak tarım devrimi ve modern yaşam beslenme alışkanlıklarımızı değiştirdi. İşlenmiş gıdalar ve yumuşak yiyecekler çenemizin daralmasına ve diş yapısının bozulmasına yol açtı. Çene yapısındaki bu değişiklikler burun yoluyla nefes almayı zorlaştırdı ve ağızdan nefes almayı yaygınlaştırdı. Nestor, burundan nefes almanın önemini şu cümleyle özetler. Burnumuz sadece hava almak için bir boru değildir. Bu mucizevi organ havayı filtreler, nemlendirir ve vücuda ideal koşullarda iletir. Üçüncü ağızdan nefes almanın tehlikeleri. Ağızdan nefes almak, yalnızca nefes almanın yanlış bir yolu değil, aynı zamanda sağlık üzerinde zararlı etkileri olan bir alışkanlıktır. Nestor, ağızdan nefes almanın astım, yüksek tansiyon, uyku apnesi, diş çürükleri ve hatta yüz şeklinin bozulmasıyla bağlantılı olduğunu belirtir. Burundan nefes almak ise parasempatik sinir sistemini aktive ederek vücudu rahatlatır ve daha derin bir uyku sağlar. Yazar bu noktada bir deneyden bahseder. on gün boyunca burunlarını kapatarak sadece ağızdan nefes almayı deneyen Nestor ve bir arkadaşı ciddi sağlık sorunları yaşar. Kan basınçları yükselir, uyku kaliteleri düşer ve enerji seviyeleri azalır. Ancak bu süre zarfında yalnızca burundan nefes almaya döndüklerinde sağlıklarında hızlı bir iyileşme gözlenir.
Dördüncü nefes tekniklerinin gücü. Nestor, eski uygarlıkların ve spiritüel öğretilerin nefesin gücünü anladığını ve bunu sağlık, zindelik ve ruhsal aydınlanma için kullandığını vurgular. Yoga, pranayama, meditasyon ve qigong gibi pratiklerin merkezinde doğru nefes alma teknikleri yer alır. Bu teknikler sadece bedeni değil, zihni ve ruhu da dengeler. Öne çıkan nefes tekniklerinden biri Buteyko yöntemidir. Bu yöntem burundan nefes almayı teşvik ederek oksijen kullanımını optimize eder ve astım gibi solunum problemlerini azaltır. Bir diğer önemli teknik ise Wim Hof metodudur. Bu teknik, soğuk maruziyetle birlikte nefes kontrolünü kullanarak vücudun stres tepkisini düzenler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Beşinci, karbondioksitin önemi. Birçok kişi karbondioksiti sadece bir atık gaz olarak görse de Nestor bu gazın nefes alma sürecindeki kritik rolünü açıklar. Karbondioksit, oksijenin hücrelere taşınmasında önemli bir rol oynar. Nefesi yavaşlatmak ve derinleştirmek kandaki karbondioksit seviyelerini artırır, bu da oksijenin daha etkili bir şekilde kullanılmasını sağlar. Yazar bu durumu şu şekilde açıklar. Daha az nefes almak daha fazla yaşamaktır. Derin ve yavaş nefes vücudu besler ve enerji verir. Altıncı uykunun ve solunumun bağlantısı kitap, nefes almanın uyku üzerindeki etkilerini de ele alır. Uyku apnesi yalnızca kötü bir gece uykusuna neden olmaz, aynı zamanda kalp hastalığı ve diyabet gibi ciddi sağlık sorunlarına da yol açabilir. Nestor, burundan nefes almanın bu sorunların önlenmesindeki önemini vurgular. Ayrıca uyurken ağzın bantlanması gibi alışkanlık değişiklikleri önerir. Bu basit yöntem burundan nefes almayı teşvik ederek uykunun kalitesini artırabilir. Yedinci performans ve spor için nefes teknikleri. Nestor, nefes tekniklerinin atletik performansı artırmadaki rolünü de inceler. Elit sporcular, dayanıklılıklarını ve enerji seviyelerini artırmak için doğru nefes alma tekniklerini kullanır. Özellikle burundan nefes almanın dayanıklılığı artırdığı ve laktik asit birikimini azalttığı belirtilir. Bu bölümde Hint koşucularının nefes tekniklerinden örnek verilir. Hintli bir maraton koşucusu nefesini koşarken tamamen burun yoluyla kontrol eder ve bu sayede olağanüstü bir dayanıklılık sergiler.
Tarih ve bilim ışığında nefes Nestor, nefesin tarih boyunca nasıl bir rol oynadığını da araştırır. Antik Yunanlılardan Çinlilere kadar birçok uygarlık, nefesin yaşam enerjisiyle prana, çi veya pneuma bağlantılı olduğuna inanmıştır. Modern bilim bu kadim bilgileri destekler nitelikte bulgular sunar. Araştırmalar bilinçli nefes almanın stres hormonlarını azalttığını, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini ve zihinsel odaklanmayı artırdığını göstermiştir. Dokuzuncu kitabın en can alıcı cümlesi. Kitabın en can alıcı cümlesi, nefesin hayatımızdaki yerini en net şekilde açıklar. Nefes alışkanlıklarınızı değiştirdiğinizde hayatınızı değiştirebilirsiniz. Bu basit ama güçlü mesaj, kitabın temel felsefesini özetler. Bağlaşım onuncu sonuç ve öneriler. James Nestor, nefes almanın bir sanat olduğunu ve bu sanatı öğrenmenin fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığı nasıl dönüştürebileceğini gösterir. Kitabın sonunda nefes alışkanlıklarınızı iyileştirmek için pratik öneriler sunar. bir. Burnunuzdan nefes alın. Gün boyunca ve uyurken burun yoluyla nefes alın. Ağızdan nefes almayı bir alışkanlık haline getirmeyin. İkinci nefesinizi yavaşlatın. Dakikada beş altı nefes almayı hedefleyin. Bu, vücudu rahatlatır ve kan dolaşımını optimize eder. Üçüncü derin nefes alın. Diyaframınızı kullanarak derin nefes alın. Göğüs yerine karın bölgesinden nefes almayı alışkanlık haline getirin. Dördüncü düzenli pratik yapın. Yoga, meditasyon veya nefes tekniklerini öğrenerek nefes farkındalığını artırın. Hosudan genel değerlendirme nefes, modern insanın unuttuğu bir beceriyi hatırlatır. Doğru nefes almayı. James Nestor, bilimsel araştırmalar ve kişisel deneyimlerle desteklediği bu eserinde sağlığınızı ve yaşam kalitenizi dönüştürmek için basit ama etkili yollar sunar. Kitap, okuyuculara nefesin yalnızca bir fiziksel ihtiyaç olmadığını, aynı zamanda bir yaşam sanatı olduğunu öğretir. Bu kitabı okuyarak veya bu özeti dinleyerek yalnızca nefes almanın değil, daha sağlıklı, huzurlu ve bilinçli bir yaşam sürmenin sırlarına da bir adım daha yaklaşabilirsiniz.